Düşünen adam var ya, büyük ihtimalle hiçbir şey düşünmüyor.
Ne düşünüyorsun kara kara?
Seni.
Hani hep insanlığın düşünce sembolü diye anlatırlar ya. Ben bakınca tek bir şey görüyorum. Adam belli ki bir şey kaybetmiş. Düşünsene, bir insan gerçekten derin bir şey düşünüyorsa böyle mi oturur? Dirseği dizinde, yüzü sıkışmış, omurgası itiraz ediyor. Bu poz bildiğin acaba cüzdanı nerede unuttum pozu. Yani bu poz var ya, tam olarak az önce hayatımın tüm kararları gözümün önünden geçti pozu. Ama işin ilginci şu, Rodin bu heykeli aslında tek bir insanı temsil etsin diye yapmadı. Bu heykel düşüncenin o anlık ağırlığını temsil ediyor. Yani düşünmek eşittir huzur demek değil, aksine yük. Üstelik psikologlara göre insanlar gerçekten derin düşünürken böyle oturmaz. Gözler sağa kayar, çene gevşer, omuz düşer. Yani bu poz felsefi derinlik değil, resmen aşırı yoğunlaşmış iç hesaplaşma pozu. Fark ettin mi? Dışarıyı değil, içeriği dinliyor sanki. Yani kısacası bu heykel bize insan düşünürken neye benzeri değil, insan kendine yakalanınca neye benzeri anlatıyor. Ve bence hepimiz en az bir kere bu pozda yakalanmışızdır. Takip et, insanlığın garip hallerini beraber çözelim. Ben Raci.